Kızlar anlatamıyorum herhalde. Ya gözlerimle gördüm, ellerimle işlerini verdim ya. Bizim tamirci artık vefat. O bir bulaşıkçı.
Hemen kurmuşlar kazanı tabii.
Ay bir de yanında o salağı da getirmiş. Bana bakın, ben o Bahattin'i 2 gün bile geçiremem, haberiniz olsun.
Tamircinin de havası kalmadı zaten.
Aa sen öyle düşünme. Hayal gücünü yüksek tut. Böyle su buharının içinden yükselen bir kahraman gibi düşün.
O değil de bir şey diyeceğim. Diyelim ki bu tamirci bir günde bulaşıkçı olmaya karar verdi mesela. O kadar otel varken neden burada işe girdi? Ha? Neden?
Bilmem. Şu ağaca soralım isterseniz.
Alize. Ne diyorsun? Neden burada işe girdi sence?
Ya şu bitki de ne kadar çok yaprak döküyor değil mi? Temizle temizle bitmedi.
Yalnız o yapay ağaç.
Ben de diyorum bir aksilik, bir yapaylık. <laughs> Öyle işte.
Alize, sen iyi misin? Hı? Bir tuhafsın bugün.
Köpüklerin efendisi yüzündendir. Yani aklını başından aldı tabii.
Kimmiş o ya?
Şu tamirci. Bulaşıkçı olarak işe başlamış.
<laughs> Ha o mu? İşsiz kalmış, babamdan iş istemiş. Babam da gel işte başla demiş. Olay bu yani.
Yani başka sebebi yok.
Yok canım, ne olacak?
Sizin şimdi yengemle evli olduğunuzu kimse bilmiyor mu?
Aynen.
Kimse de bilmeyecek yani, öyle mi?
Aynen.
Yani şimdi o patronculuk oynayacak, sen bulaşıkçılık, bu mu?
Aynen.
Oğlum beraber öğle yemeği falan da mı yemeyeceksiniz?
Aynen.
Beraber bir çay dahi içmeyecek misiniz yani?
Oğlum sen ne olsun istiyorsun? Neyini anlamadım bunu? Evet, kimse bilmeyecek.
Ve sen bunlara okeysin ha kankam? Kabul ettin yani.
Serkan, biraz konuşalım mı?
Olur.
Yalnız.
Emir Büyüker'den.
Biz gideriz, senin rahatsız olmana gerek yok.
Doğrudur yengem.
Yenge yok.
Pardon patron.
Patrona da gerek yok. Alize Hanım yeterli.
Pardon yenge. Ay patron. Aman pardon. Zaten nereye gidiyorsanız gidin ya. Üf.
Bütün tuşlarını aynı anda bastın çocuğun. Akşama kadar kendine zor gelir.
Dünya dönüyor ama benim